Hepinize selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Osman Bülbül abimizin düzenlemiş olduğu YouTube'da kendi kanalında bir VS turnuvası düzenliyor. Bazen geceleri. Ona katılacağım. Takımdaki hiç kimse arkadaşım değil. Herkes karma olarak seçiliyor tamamen şansa. Takımımızda tanki şampiyon pek fazla yok. Bir Carmilla'mız var. O da beni fight'a ne kadar dahil edebilecek bilmiyorum. Genellikle safe oynamayı düşünüyorum. Karşıda Chou var, Martis var. Uzaktan Parsa var. Franco tutarsa büyük tehlike. Clint var ani hasar olarak. Yani pikleri biraz sıkıntı birebir de ama bakalım nasıl oynayacağız.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İlk olarak her zaman gibi yapıyorum.
Metamı taçlandır.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben ikinci skill'i geliştiriyorum.
Hepsini ez ve geç.
Rakibi dürtmek adına.
Minyonlar doldu.
En son One One ayarındaydı. İnşallah aynı ayarda kalmamıştır.
Yıldızlar benim için parlıyor.
Çünkü hedefe kilitlenmeyeceği için büyük bir problem olacak.
Korkularınızdan kaçmayın. Sadece onlarla yüzleşin
<laughs>
Teşekkürler.
ve sonra bana teşekkür edin.
Şöyle bir centilmenlik de yapalım. Şimdi ilk olarak büyük ihtimal rakibim çalıda pusuyor.
Tamam.
Franco karşı ormanı basmaya gitmiş. Bir Clint'e doğru deniyorum.
Meta kanatlarım beni zafere uçuracak.
Ah, oto kilitlenmiyor, problem ya. Şu kulenin altına gidip şey yapmam lazım. Mid'den Parsa'nın görüşü de gitti.
Benimle savaşmak senin için bir onur.
Parsa genge gelebilir ama fight da var. Hangisini seçiyorum? Saldırı yardımı, akıllı temel saldırı hedefleme mi? Hangisiydi ya? Bir bunu deneyeyim ilk.
Başardım baba, başardım. Ama zaten bunu yapabileceğimi biliyordun değil mi?
Uzaktan uzaktan dürtmeye devam edeceğim de bu değilmiş. Hayır, bu değil.
Düşman kayıp.
Hala uzaktan uzaktan pek hasar yemeden safe kalacağım.
Bana güvenin.
Çünkü hiçbirinin görüşü yok. Bu tarafa doğru geliyor olabilirler.
Çünkü ben zaferin ta kendisiyim.
Size tavsiyem siz de böyle oynayın. Yanınızda tankınız birisi yoksa. Franco'nun görüşünü gördüm şimdi. Franco sıkıntı.
Pişmanlıklar olmadan mükemmellik olmaz.
Geri çekil.
Pek ortada kalmadan uzaktan bir dürtmeyi deneyeceğim.
Geri çekil. Kan.
Bizden Carmilla düştü. Ya ilk başta çok istedim. Hani bir
Düşman kayıp.
Hayat dediğin sadece bir rüya.
rakibe gider miydi bilmiyorum ama Esmeralda çek dedim.
Ama o rüyayı kontrol etmek senin ellerinde.
Hani beni fight'a sokabilecek bir iki kahraman çek dedim de. Arkadaş Carmilla oynamak istedi. Tank oynamayı bilmiyorum dedi. Ben kendi kararı. Bakalım elimizden geleni yapacağız.
Düşman katledildi.
Franco'dan konuşamadım. Franco'dan kötü bir hook geldi. Ama hala beni peşlemeyi deniyorlar. Büyük ihtimal darlayacaklar beni. Safe kalmam lazım.
<laughs> Rakibimi biraz kışkırtmaya deneyeyim. Üstüme atlarsa şu an ultim gelecek birazdan. Ultime güveniyorum. Ultimle beraber kesebilirim. Koridoru itmek adına bir ulti. Geçenki videolarımı izlediyseniz. Ya Beatrix oynarken ultiden çekinmeyeceksiniz. Ama sağlam vurdu ağzıma.
Çekil. Takım arkadaşın
Oo, Ling'i de düşürdüler. 3-1 gerideyiz. Ortada da fight var.
Bizim adımıza tutuşturduğum yıldızı görebiliyor musun baba?
Oradan bana geçerseler sıkıntı, kuleyi kadar satarım yani. Düşmemem gerekiyor. Oyun tamamen benim hasarıma bakıyor.
Katledildi. Düşman katledildi. Kaplumbağaya sal.
Koridoru itmeye devam edeyim. Clint yukarı gitmiş. Aa, yanlışlıkla tıkladım ya.
Her şey anda yıldızların
Kaplumbağaya sal.
Neyse kuleye devam.
ebedi gücü saklı.
Clint birazdan gelir.
Mermi metodu başlasın.
Neon itmek adına tekrardan bastım ultiyi. Yaklaştılar bana. Arkası vardır büyük ihtimal bunun. Çok açık oynuyor.
Tüm rakiplerin bir arada olması beni bitiriyor.
Bana gank gelen yok. Parsa'yı gördüm.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Tamam, benim skorumu alamadı. Yakmaya ölmem büyük ihtimal.
Arkadaşın katledildi. Katledildi.
Burada base dönmeyeceğim. Üstüme uçar falan. Bazen yani çok kafama yedim öyle şeyler.
Seri katil. Düşman katledildi.
Bakın haritada kimsenin görüşü yok. Bir şuraya doğru. Franco <laughs> her an her şey yapabilir. Her an her şey. Hani darlıyor mu? İyi tamam.
Ulti kullanıma hazır.
Görüşü aldım takımdan. Rahat oynayabilirim şu an. Agresif oynayacağım bir de. Clint çalıda mı? Bilmiyorum. Değilmiş. Kuleye devam. Gold alabildiğim kadar alayım. Beatrix'in iyi yanı patlamadan dolayı olan sekme hasarına kuleye vurabiliyorsun. Bizim adamı tutmadılar daha.
Savaş büyüsü bekleme.
Ama hop. Hadi. Bu Parsa oraya ne ara geldi onu hiç görmedim.
Katledildi.
Valla.
Biri yardıma gelebilir mi?
İyi kaçtım da benim Carmilla'yı tuttu şansı.
Çekil.
Bana attıydı büyük ihtimalle. Oto ok atıyor arkadaş. Ama güzel çekti, helal olsun.
Hadi ama az profesyonel ol.
Ulti hazır değil.
Link darlamaya gitti.
Arkadaşın katledildi.
Bakalım oradan skor alabilecek mi?
Susamış.
Link'i <laughs> kesiyorlar bizim. Link'i darlayayım derken. Bu da benim peşimi bırakmıyor. Sapık ya.
Seri katile bağladı.
Link avlanayım derken avlandı. Ava giderken avlandı. Bizim Carmilla'yı çekemediler bu sefer. Bu Clint'i bırakmamam lazım.
Takımın bir kule yıktı.
Alttaki kulenin gitmesi demek Clint'in takım savaşlarına takımı adına takım savaşlarına katılmasına daha çok sebebiyet verecek.
Nerede meteorum başlasın.
Biri varsa birini gördüm gibi oldu, bilmiyorum. Bir şey hissettim orada. Salladım ama. Şimdi biri varsa da diyecekler Mepek.
Saldır. İyi oyundu.
Tamam, Franco düştü. Turtle girelim ya.
Kuleniz yıkıldı.
Serice alalım bunu. Aşağıdan Clint kuleyi aldı. Bu raddeden sonra zaten dakika olmuş. 6, 6.30.
Ulti hazır değil.
Aşağıyı çok darlamadı sürece sıkıntı yok. Bizimkiler burayı güzel tuttu.
Pişmanlıklar olmadan mükemmellik olmaz.
Geldi Miko. Baksana Franco'ya. Bak bak bak. <laughs> Tuttu. Dodge mekanik. Buradan ulti attım. Da bizim iki adam nasıl düştü ya?
Neden heyecanlandın?
Aradan Martis'i düşürdük de.
Korkularınızdan kaçmayın.
Allah Allah. Allah.
Sadece onlarla yüzleşin. Ve sonra bana teşekkür edin.
Ah, bir yandan da heyecanım var aslında. <laughs> Uykum da geldi gece. Saat kaç? 9 mu 10 mu ne oldu?
Bizim adımıza tutuşturduğum yıldızı görebiliyor musun baba?
Neyse ben biraz susayım. Bir yerlerde bir şey yaparsam neden yaptığımı açıklarım. Onun dışında siz maçın keyfini çıkarın.
Tüm rakiplerin bir arada olması beni bitiriyor.
Burada neden bekliyorum? Karşıda Chou gibi pick var. Fiske atar, ulti atar.
Takım savaşı için toplan.
Adamların içine atar beni. Olabildiğince az görüş vererek en uygun anda çıkmam lazım.
Ama zaten bunu yapabileceğimi biliyordun değil mi?
Zaten güçlü bir ADC'seniz hani late'de rakibe sıkıntı verecekseniz ilk yani karşıdaki solo olsun, orman olsun ilk sizi düşürmek adına hamleler yapacaktır. Burada ultiyi salladım ama bizim ormancıda kaldı. Orada Clint'i tuttu. Clint bu skorunu alır. 3'te 3 attı. Helal olsun, güzel. Kuleyi alalım buradan. Beleş kule. Hatta ikinci kuleyi bile açarız.
Hayat dediğin sadece bir rüya.
Tutamaz o, tutamaz. Vur kuleye, vur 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 vur.
Ama bu rüyayı kontrol etmek senin ellerinde.
Bırak onu, bırak. Ya da darla sen en iyisi. Pardon, <laughs> ultiyi kafaya yiyorduk.
Geri çekil.
Tüm dünyayı aydınlatacak o kız benim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Yani yukarıda fight çıkmış. Ben oraya yetişemem. En mantıklısı buradaki kuleyi almak. Diğer videoda da anlatmıştım.
Her silah ebedi gücü saklı.
Ben oraya kadar gidene kadar fight bitecek. Yolda keserler. Hani yolda önümü keserler. Beni keserler sonra. Ultiyi salladım. Minyonları serice temizliyorum. Ben bu kuleyi açtıktan sonra minyonlar daha güçlü gelecek. Her kule açımı demek.
Bir kuleyi yıktın.
Hani takım fight'ında rakip takımın dezavantajı düşmesi demek.
Şampiyona için yeter de artar bile.
Minyonlar çünkü kuleye vurmaya başlayacak. Pharsa geldi. Kaçıyorum hemen. Arkasından Clint'e geldi. Ah. Şuradan bana doğru peşlerse bir fiske pompalı yapabilirim.
Meka kanatlarım beni zafere uçuracak.
Pusudayım, bekliyorum. Olmadı. Tamam. Arkadan bir dolaşıyorum. Arkadan dolaşmam demek beni görmemeleri demek. Ulti salladım. Franco kaldı. Pharsa düşmedi. Chu var. Chu'yu indirir miyiz? Bakalım. Yetişemedik. Şuradan minyonları temizleyeyim hemen.
Geri çekil.
Minyonlar gelmesin. Julian'ı tuttu ama. Julian'ı tuttu. Ulti. Hadi yetmedi. Zırh delmem olsaydı öldürürdüm de. Bizim Julian düştü. Çocuk güzel oynuyor ama çok gereksiz yerlere düşmeye başladı.
Hazır değil.
Benim skorum da 1-3. Yani dediğim gibi beni fight'a sokabilen bir şampiyon yok şu an. O yüzden elimden geldiğince en mantıklı anlarda. MVP ile oynamıyorum kesinlikle. Derdim show da yapmak değil. Maksat en profesyonelce oynayıp takımıma oyunu kazandırmak. Tam ne kadar eğlenmek olsa da. Deminki ultiyi şeyden attım. Clint darlıyor beni. Clint'e hem hasar verip geri çıkmasını sağlamak. Franco geldi, mikrop. Çok çekiyorum bu Franco'lardan. Bir oyun yapabilir miyiz? Atlas pikimiz olsaydı çok güzel gidecekti var ya. Ama Atlas konuşamadım. Atlas'ımız yok ama. <laughs>
Meka kanatlarım beni zafere uçuracak.
Oo, tepede Julian Martis'ten solo kill yedi.
Geri çekil.
Osman abi acaba ne diyor maç hakkında, onu çok merak ediyorum.
Geri çekil.
Lord'a
Dünyayı aydınlatacak o kız benim.
şimdi girmeyelim ya. Dakika 12 Lord'unu bekliyorum.
Kana susamış.
Buradan koridoru itelim. Bizim güzel tuttu çocuk ya.
Ulti hazır değil.
Helal olsun. Link iş yapıyor şu an.
Savaş büyüsü beklemede.
Korkularınızdan kaçmayın.
Biraz pasif kalıyor ama gene gerektiği yerlerde çok güzel tepkiler de veriyor.
Sadece onlarla yüzleşin. Ve sonra bana teşekkür.
Ya dediğim gibi bizi fight'a sokacak bir tankımız yok.
Savaş büyüsü beklemede.
Carmilla'mız var ama Carmilla ile ne kadar oynayabiliriz bilmiyorum.
Pişmanlıklar olmadan mükemmel.
İşlerine girmesine gireriz. Ultiyi attım direkt minyonları temizlesin diye, çoğu da kaçsın diye. Tutarlar onu.
Ulti hazır değil.
Tamam, 12'yi bekle dedi Link, onu bekleyelim. Güzel fight oluştu. Şuraya güzel bir ulti sallayayım arkaya doğru.
Düşman katledildi.
Çu'ya falan değmedi. Sinirim bozuldu ona ya.
Takım arkadaşı geri çekil. 2'de 2.
Link çok vuruyor. Kaç kaç.
Saldır. Savaş büyüsü bekleme.
Satmayalım. Lord'u alalım.
Ulti.
Gelemezler.
Savaş büyüsü bekleme.
Tamam. Free Lord.
Bana güvenin. Çünkü ben zaferin ta kendisiyim.
Takımın lordu katletti.
Koridorları itmemiz lazım.
Üzgünüm kaptan.
Eşitlememiz lazım da. Link gidecek mi acaba? Daha çıkmadı ama. Koridorları eşitmezsek hiçbir anlamı kalmıyor. Daha Lord çıkmadı.
Çekil.
Ama profesyonel ol.
Koridorları donduralım. Çıkınca itelim de bizim eleman çok panik yapıyor ya.
Özür dilerim.
Al işte şimdi. Aa, soloyu kimse itmiyor mesela. O da var. Yani koridorları 3 taraftan birden itsek çok iyi olacak.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü bekleme.
Buradan ben bu kuleyi alırım. Serici alayım hemen. Hemen takım fight'ına.
Bir kuleyi yıktı.
Bir şeyler yapabilir miyiz orada?
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Lord eridi bile.
Tüm rakiplerin bir arada olması beni bitiriyor.
Baksana. Franco beni bekliyor. <laughs> Eli hook'ta. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Öbür Lord'a kalacak.
Geri çekil.
Ya hata bekleyeceğiz ya da Lord. Ya bunları indiremeyiz yoksa. Ya da açılmaları lazım.
Bizim Prens Meteoru başlasın.
Geri çekil.
Sal bana bunu. Hasarım artsın. Güzel.
Ulti kullanıma hazır. Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Başardık baba, başardım.
Ayrı oynarsak bir hatada gideriz.
Ama zaten bunu yapabileceğimi biliyordun.
Birebirleri güçlü.
Savaş büyüsü hazır.
Lord'u bekleyeceğiz. Mecbur, başka çare yok.
Geri çekil.
Yoksa maç gider. Baksana Franco. Birimiz eksilttiği gibi çok dezavantajlı durumdayız.
Geri çekil.
Hayat dediğin sadece bir rüya.
Hele hele beni çekerse maçı kayıp bile ederiz.
Bu rüyayı kontrol etmek senin ellerinde. Her silahında yıldızların ebedi gücü saklı.
Savaş büyüsü hazır. Altında öndeyiz. Toplan.
Al sana.
Bu benim build'im şey üzerine şu an.
Oo, bak bu beni heyecanlandırdı işte.
Şey alıyorum ya. Bombardımana. Bombardımanla vururken hem serice vurmamı sağlıyor. Tetiklenmesi pasif var ya. Base stack birikiyor. Onunla birlikte çok çabuk vuruyor. Bir de patlama hasarı var. Can çalmayla birlikte çok güzel bir can veriyor bana.
Zaten bunu yapabileceğimi biliyordunuz değil mi?
Bir de rakibi uzaktan dürtüyorum. De hasarı desem mükemmel. Tabi bu build'i yapınca sniper'la falan tek atamıyorum. Sniper o yüzden kullanmıyorum bu build'de.
Korkularınızdan kaçmayın.
Pompalıyla da tam hasar çıkmıyor ama canı azsa indiriyoruz gene.
Sadece onlarla yüzleşin ve sonra bana teşekkür edin.
Lord çıktı. Bir tur şu koridoru iteyim.
Tüm rakiplerin bir arada olması beni bitiriyor.
Lord'a gelirseler minyonlar kuleye vursun. Görüşü aldım. Martis yok. Al Lord'u. Tamam.
Takımın lordu katletti.
Bakalım bu Lord'la beraber alacağız mı? Eşit itelim.
Hayat dediğin sadece bir rüya. Ama bu rüyayı kontrol etmek senin elinde. Şunu bir öğrenemedin gitti be lordcuk.
Savaş büyüsü hazır. Saldır!
Arkadaşlar şu an maç çok sıkıntılı aşamalarda olduğu için pek konuşamayacağım. Odaklanmam gerekiyor.
Toplan!
Çünkü haritada bir yer kaçırdığım an maçın gittiği an demek.
Saldır!
Tüm dünyayı aydınlatacak o kız benim.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Her silahımda yıldızların ebedi gücü saklı.
Durdurulamıyor. Geri çekil. Buraya kadar bir kule yıktı.
Pişmanlıklar olmadan mükemmellik olmaz.
Bu ping nereden çıktı ya?
Bağlantı kesiliyor.
Baksana. İnşallah TF'deyken falan sıkıntı çıkarmaz.
Geri çekil.
Meka kanatlarım beni zafere uçuracak.
Geri çekil. Toplan.
Bana güvenin. Çünkü ben zaferin ta kendisiyim.
Geri çekil. Savaş büyüsü beklemedi.
Evet, kule altılar. Mikrop gibi yapıştılar. Kenan gibi yapıştılar. Mecbur Lord bekleyeceğiz.
Bizim adımıza
Geri çekil.
görebiliyor
Geri çekil. Saldır. Saldır.
Koridor. Koridora gideceğiz. De TF'ye başlayacak bunlar herhalde.
Seri katil.
Tamam, şu gitti.
Kendine doğru başla.
Harika oldu.
O hasarı ben nereden yedim ya? Sattım orada. Martis'in canını az gördüm. Fiske ile birlikte bir ölümsüzlüğünü alırım diye düşündüm de. Çok kötü yaptım ya. Sattım bir nevi. Keşke yapmasaydım. Ölümsüzlüğü olduğunu da bilmiyordum. Öldükten sonra gördüm.
Geri çekil.
Oo, ben de heyecanlandım.
Julian da düştü.
Düşman seri katile düşman katledildi.
Ama güzel hamle yaptı aslında orada.
Pes etmez.
Martis de düşürdü.
Yoldayım, beni bekle. Geri çekil.
Parsa işte çok fazla büyü hasarı vuruyor. Ben hiçbir savunma çıkmadım.
Saldır.
Yakaladığımı öttürürüm de. Yakalarsalar onlar da beni öttürür. Yakalamalarına gerek yok. Sağlam bir tane koysalar yeter. O yüzden çok akıllıca oynamam gerek.
Tüm rakiplerim bir arada beni bitiriyor.
Kendime güveniyorum bu konuda.
Saldır.
Temizlikçi kadın gibiyim, yemin ediyorum. Minyonları hep ben itiyorum. Herkes... Ya niye toplanıyorsunuz abi orada? <laughs> İtin şu koridorları eşit. Al Lord gene gitti. Oyun uzadı. Vallahi ya. Yazık ya.
Hayat dediğin sadece bir rüya.
Bitecek oyun bitmiyor.
Ama bu rüyayı kontrol etmek senin ellerinde.
Vallahi bu gidişle <laughs> kaybedersek şaşırmam artık ama üzülürüm, o kadar uğraştık.
Başlasın.
Parsa'ya doğru denedim bir tane de. Tuttu mu tutmadı mı hiç bilmiyorum.
Savaş büyüsü hazır.
Bana güvenin. Çünkü ben zaferin ta kendisiyim.
Tamam.
Korkularınızdan kaçmayın. Sadece onlarla yüzleşin. Ve sonra bana teşekkür edin.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tüm dünyayı aydınlatıp
Takım arkadaşın kana susamış. 2'de 2. Bir düşmanı katlettin.
ya kanatlarım ya da uçuracak.
Bizim adımıza tutuşturduğum yıldızı ben de Mete olup başlasın.
Kuleyi dürteceğim ya. Gusion kuleye niye vurmadın? Bu son <laughs> bitecekti. Of of. Of abi ya of.
Bile.
Kaybedersek bir de benim suçum olacak biliyor musun? ADC şey yaptı. ADC hasar vurmadı.
Her silahımda yıldızların ebedi gücü saklı.
Vuruyoruz ya. Yetmiyor adamlar tanki. Chou var, Franco var. Franco tank değil aslında, destek de. Martis var zaten. Martis'in Q'su nefret ediyorum.
Pişmanlıklar olmadan mükemmellik olmaz.
Tamam.
Oyunun bitmesini istiyorum. Aklımda bir fikir var, onu deneyeceğim ya. Bizim çocuklar kötü yakalanırsa sıkıntı. Düşündüğüm gibi de. Lord'a gidiyorlar. Çünkü bu Lord'u tutamazlar. Gel buraya. Tamam. Güzel.
Takım arkadaşın
Ve minyon çok az geldi. <laughs> Eyvah eyvah.
Takım arkadaşın katledildi.
Doğa rüzgarına da basamadım. Beni şeyde yakaladı. Rokette yakaladı. Bombardımanda yakaladı. Belki doğa rüzgarı basıp taramalı Vesper mıydı? Vesper'da olsam keserdim, oyunu bitirirdim de. İyi, Lord bizde kaldı en azından.
Katletti.
Lord bizde kalmasa maçı satardık giderdi ya. Parsaları var, Martis'i var. İçeri çok rahat girebilen şampiyonlar. Chou desen sürekli beni darlardı.
Buraya kadar.
Baksana Chou Gusion'u da indirdi. Tutamayacaklar ne güzel. Beleş Lord. Tutacaklar şimdi. Parsa senin ne işin var orada?
Yıldızım yeniden parlayacak.
Aha. Sen de gitseydin ya orada. Ben oyunu bitirseydim. Güzel bir video çıksaydı akıl oyunları diye. Bakalım ne yapacağız. 3-2-6 olduk. Son Lord. Yani son Lord'u da aldığımızda oyun biter.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ama şu an akıllarında
Meta kanatlarım beni zafere uçuracak.
Beatrix pusup biz Lord'a gidersek bir kişi durmazsa Beatrix gidip oyunu bitirebilir. Akıllarına bu fikri soktum en azından. Yani bir kişi kuleyi tutmayı bekleyecek. Minyonları ben sürekli
Bana güvenin.
Bağlantı kesiliyor.
zaten iteceğim mecburen.
Çünkü ben zaferin ta kendisiyim.
Pingim hala var. Son Lord'la oyun bitiyor. Hadi bakalım. Oyun çok uzadı.
<laughs> Franco tehlikeli hooklar atıyor.
Başardım baba, başardım.
Daha oyun başından beri çekemedi beni.
Zaten bunu yapabileceğimi biliyordun.
Güzel dodge mekanik atıyorum. Ama çekerse kaybedebiliriz. Ben çok hasar vuruyorum.
Bak bu beni heyecanlandırdı işte.
Hasarımı tamamlıyorlar. Son vuruş bende kalmıyor. 6 tane asistim oldu mesela.
Bizim adımıza tutuşturduğum yıldızı görebiliyor musun baba?
Aman ben bildiğimi okuyacağım. Şu an pusup bana gelebilirler ama. Franco orada. Martis orada. Şu da orada. Takımları orada.
Geri çekil.
Ölmeyin ya. Vallahi ölürseniz satarsınız. Gider oyun. Tutamam Lord'u da tek başıma. Şurada minyon var, onu istiyorum. Artık ben de bıktım, yoruldum. Sürekli koridor istiyorlar bana. <laughs>
Al sana.
Ah. Akıl oyunları mı denesem? Bakalım kabul ederseler. Ama Lord da doğdu.
Kural olmadan mükemmellik olmaz.
Büyük ihtimal oyun birazdan bitiyor.
Ulti hazır değil.
Tutamazlar ya. Martis de arkadan darlıyor. Bu geldi. Beni düşürmeye çalışıyor. Ultiyi güzel atmam lazım.
2'de 2.
Tamam, topla buraya. Franco'yu da kestim. Güzel.
Ama böyle ağlayacaksan oynamayayım.
Bitti oyun ya.
Lord'u katletti.
O kill de benim.
Üzgünüm.
Tamam.
Buraya kadar.
İyi oyundu ya. Çok hard geçti. Ama uykum geldi.
Rakip katledildi.
Güzel.
Oyundu. Harika oyun.
<sighs> Elinize sağlık. Arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Osman abinin turnuvasındaydık. Akşam geç saatlerde oldu. Ben 3. turda çıktım. Bayağı yorucuydu benim için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.